Hazırsanız yavaştan şanslı sandık kostümünün açılımına başlıyorum. Buradan geliyoruz ve ilk sandığımıza başlıyoruz. Hiç beklemeden direkt hızlı hızlı açacağım hepsini. İlk sandığımı açtım ve yılan feneri totemi çıktı. Gerçekten bilmiyorum, bana şaka mı bu yani? <laughs> Geçen şeyde de sandık açılımı videosunda da aynı şey oldu. Dur bir dakika. Şampiyon falan çıktı. Daha da kötü. Totem çıktı buradan. Ben kullanmıyorum ki totem. Neyse. İlkinde olur böyle şeyler diyorum. Çok yani önemli bir şey olmaz sonuçta. Yani sandıklardan çıkan mücevherlerin 10 tanesini topladıktan sonra en iyiyle birleştiriyormuşuz. O biraz zor gibi gözüküyor şu an. Olmadı daha RP'm var. Belki biraz daha hani alabilirim yapmak için. Devam ediyorum. İkinciye geçiyoruz şimdi. Evet, birazcık <laughs> kafa açık. Evet, şampiyon çıktı bu sefer de. Ne kadar şanslı bir insanım. Ne kadar şanslı bir insanım. Ben de keşke Tryndamere şampiyonum olsa da oynasam diyordum yani. Geç bunu da ya. Geç. Sıradakine geçiyorum hemen. <laughs> Besmelesiz geçen videodaki gibi. Savaş Bey'i Malzahar. Kalıcı kostüm olarak geldi. Hiç öz falan harcamayacağım bunda. Ama şampiyonum yok tabii. Şampiyonum olsaydı direkt şey yapabilirdim. Hani benim olabilirdi ama Malzahar kullanmıyorum. Hayır. Alırsam ilerleyen yıllarda falan Malzahar o kostümle olacak. Devam ediyoruz. Sion şampiyonu çıktı. Ne kadar şanslıyım ya. Şampiyon ne kadar gereksiz bana. Bir de kristali çıktı. Şu an gitgide sanki diyorum ki acaba kazıklandık mı diye düşünmeye başladım şu an. Devam ediyorum. Hop. Ve Allah, bir Sion daha çıktı ya. Geçen şeydi. Neydi o ya? Unuttum şeyin adını, şampiyon adını. Mordekaiser. Ha, Mordekaiser vardı. Mordekaiser. Bu sefer de bu. Peşimi bırakmıyor Sion. Git. Kar fırtınası Sivir. Bu kostüm kapalı mıydı bilmiyorum ama güzel bir kostüm. Kalıcı kostüm olarak geldi bu arada. Hiç öz falan harcamayacağım. Hadi iyi yani birazcık yırttık gibi gibi böyle. Hafiften gibi gibi. Neyse, devam ediyorum. Mordekaiser. <laughs> Şimdi Sion. Devam ediyoruz. Sürgün Morgana. Zaten bu da çıkmıştı. Şimdi bir daha bu da çıktı. Tamam.
Şey yaparız, öz yaparız bari. Ne yapalım? Öz yaparız artık. Metada değil GG. Ve bir tane daha açıyoruz. Ejder Yumruk Lee Sin, benim Lee Sin'in en sevdiğim kostümü. Bu da kalıcı kostüm olarak çıktı. Bak hiç uğraştırmıyorlar. Direkt böyle kalıcı kostüm olarak çıkıyor. Bu zaten mevcut. O yüzden burada fazla gibi gözüküyor. Bu da kalıcı kostüm çıktı. %40 ihtimali aslında birazcık fazla sanki etki etmiş gibi. Ya artık bu kutuda güzel bir şey çıkmasını istiyorum. Bu sandıktan güzel bir şey çıkmasını istiyorum. Tamam, gözlerimi kapatacağım. Buna bakmayacağım. Wukong. Oyundaki en gerekli şampiyon çıktı bana. Evet. Bir de kalıcı olarak da çıkmadı. Şampiyon kristali olarak çıktı. <laughs> Ne yapsak? Stratejimizi falan mı değiştirsek ya? Böyle sanki çok kötü gibi oldu ya. Böyle sanki ay böyle bir içim sıkıldı şu an bak. Hadi. Bak bak. Cin zaten bende var. Bu zaten bende var. Var bende. Ben bunu size bir bardak soğuk su. Hırslandım. 5 tane daha alıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bunlardan yanılıyorum, bir şey çıkacak. Bak 10 tanesinden hiçbir şey çıkmadı ya. Hiçbir şey çıkmadı neredeyse. Devam ediyorum. Ya. Malphite çıktı. İşte. Malphite çıktı. Poros Süvarisi Sejuani kalıcı kostüm. Ya Malphite'dan sonra şu an o kadar şey oldum ki beni hiçbir kostüm düzeltebileceğini sanmıyorum. Sejuani almam lazım. Bir ara Sejuani almam lazım. Hatırlatın. Bakamayacağım galiba.
Sanki korku tünelindeyim. Havuz partisi Lulu kalıcı kostüm. Hı, güzel. En azından şey bu. Kaç RP'ydi? İyi gibi sanki ya. Hadi aç aç aç. Sonunda aç. İyi gibi sanki ya. Kod adı Yasuo bak. Bu da güzel. Artık belki Yasuo oynarım. Bundan sonra beni Yasuo oynarken belki görebilirsiniz. Ay Yıldız teşekkür ederim bağış için. En sonunda atabildim. Buradan Şükrü'ye ve Naucu arkadaşa selam. Senin sinirlenmesi hoşuma gidiyor. Internet Explorer. Ve bitirdik. Artık daha RP'nin dibine vurdum galiba. Burada mesela ne yapabiliriz ki? Öz kristali var. Dur bakayım. Şunu da şey yapalım, bir işleyelim. Hextech seti edin. İşle ve 10 tanesinden özel hextech eni kostümü edin. Bunu ne yapalım cevheri? Yasuo'nun en kötü kostümü. Ya en kötüsü bile hiç olmamasan daha iyidir. Şunları bir işleyelim bir de. Anahtarlarım daha var benim. Normal sandıklar var. Belki onlardan da açarım. Yap bakalım bir anahtar. İşleyelim şunları, devam. Dur ya. Nasıl heyecanlandıysam hemen. İşle işle şunları da. Anahtarları alalım şuradan da bir. Son bir tane daha kaldı galiba. Sen DJ Sona istersin ama cenazene Sion gelir. <laughs> Güzeldi bu bayağı. Tamamlanamadı diyor. Ama zaten gerek yok ya. Zaten gerek yok şu an. Bir tane daha açmasak bir şey ölmeyiz yani. Shurima Çölü Zilean. Bak galiba bunlar şanssız sandıklar ama bunlardan daha iyi çıkıyor gibi sanki. Devam edelim. Devam edelim. Moonstart 2 aydır abone, ikinci ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim abone olduğun için. Sub, hi. Bu bende vardı galiba. Bu da çıkmıştı ama şey çıktı bir de. Bir daha çıktı. 2 tane var benden şu an bu kostümden. Fazlasını isterseniz vereyim size ya. Fazla kostüm istiyorsanız. <laughs> İster misiniz efendim nokta? Nasıl atılamıyor ama galiba kimseye herhalde. Öyle bir seçenek olsaymış güzel olurmuş. Ve yine Mordekaiser. Canım benim ya. Canımsın Mordekaiser. Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Tamam artık kabullendim. Morde'yi kabullendim ama Sion'u istemiyorum. Sion'u sevmiyorum. Gerçekten. Sion'u sevmiyorum. Cevheri ne yapalım Cevheri?
Tamam. Son. Son sandığımız. Tamam mı? Son şansımız. Açıyorum. Güzel gibi. Güzel gibi. Aatrox oynasaymışım. Güzel bu kostümü. Bu arada ya. Tamam, son şunu işle ve hextech seti edin işle ve 10 tanesinden özel en kostümü edin. Bundan benden 10 tane çıkmayacağı için bunu bu şekilde kullanacağım. Tamamlanamadı diyor, bir dakika. Şöyle bir daha şey yapalım. Şuraları bir değiştirelim hemen. Şimdi tekrar buraya geleyim. Başardık. CFR'de kutuya bastım. Evet. Şimdi bir daha açacağım. Şanslı mıydı bu? Yok. Normalinden bu. Düz. Düz sandık. <laughs> Mor demeyin. Ve yine şampiyon çıkıyor. Bende olan şampiyon çıkıyor. Bugün şansımı artık daha fazla sanırım burada harcamıyorum. Yani beni en çok sevindiren şey ne oldu diye sorarsanız Morde oldu herhalde. Şimdi bunları işleyelim. Bunu bende var. Bunu yeniden işle. Ayrıştır ve özelin. Yeniden işleyip kalıcı bir şampiyon mu elde etsek acaba diyeceğim de. Bence ayrıştırıp öz elde etsek. Şu artık şeyi alsam mı ben? Morde'yi alsam mı? Çok şey yaptı bana. Çok çıkıyor bu. Cin var zaten. Şunu ayrıştıralım. Mavi öz elde edelim. Blitzcrank de en iyisi ya. Ha, hepsi de var ki neredeyse yani. Şu yok da. Malphite alayım bari de. Diyeceğim ki o da şey zaten. Kaç IP? Bunu da ayrıştır. Morde. Üzgünüm. Bir sonraki sandık açılımında eğer karşıma çıkarsan söz veriyorum seni alacağım. Ama şimdilik istemiyorum seni. Hatta Sion'un bir tanesi işleyeceğim. Ve şunu da işleyelim. Bakalım ne çıkacak. Merak ettiğim için yani sadece. Zaten şu an çok böyle şampiyon ihtiyacım yok açıkçası. Ya oynadığım şampiyonlar ver bende. Şöyle yapalım. Belki buradan şanslı bir şey çıkar yani. Gerçi şampiyonla ne kadar şanslı olabilir ama neyse. Aa, Kog'Maw çıktı. Durun. Kog'Maw, kelebek Kog'Maw vardı bende. Hemen onları şey yapalım. Birleştirelim bir. Etkinleştirelim. Aa, hayır. 7 gün boyunca değil. Değil. Geliştir. Heh. Geliştire tıklıyoruz. Emir Kaçamak işte boş göndermişsin. İyi yayınlar demişsin. Hoş geldin. Ve artık sevgi kelebeği Kog'Maw'ımız olduğuna göre Kog'Maw oynayabiliriz. Sejuani'm yok. O zaman şunu da şey yapalım. Malphite, Anatolius ben şey yapmak istiyorum. Elde etmek istiyorum kalıcı olarak. Çünkü oynamak istiyordum zaten ormanda falan. Ya da şeyde destekte. Bunu da geliştirelim. Bu da bizde kalsın.
Sonrasında Tryndamere. Tamam, bu üçünü de şey yapacağım. Ya da dur. Geliştir lan. Gerçi de çok şey istiyor ya. Yeniden işleyip bunları alacağım ama bir tane yeni kalıcı şampiyon elde etmeyi tercih ederim şu anda. Midday oyna yeni. Hah, benim bu şeyde yoktu bende bu. Vay, yoktu galiba. Evet. Güzel, bunları hallettik. Şimdi sıra geldi bunlara. Nocturne'ü mü alsak? Skarner'ı mı alsak? Eternum Nocturne mü? Eternum Skarner mı? Aç işte kalıcı kostümü. Niye şey yapıyorsun? Hah. Şimdi Nocturne mü Skarner mı? Nocturne mü? Bence Skarner daha iyi gibi ya. Vay anasını, vay be esprileri şimdiden böyle duyar gibiyim ama neyse. Şuradan. Hadi söyleyin, alacağım hemen. Şampiyonlar kısmına geldim. Nocturne daha iyi değil mi? Bence Nocturne alalım. Nocturne'ü şuradan bir alayım. Şimdi Ethereum Nocturne'ümüzü alalım. Etkinleşti, geliştir demem lazım. O kadar benim özüm yok bu arada. Nasıl yapacağım? Yine feda edeceğiz. Aatrox ben oynamayacağım. Ayrıştır. 300 buradan. 300 1000 500 daha lazım. Şu Kha'Zix'i kullanabilirim. Bu kostüm güzel. Bu zaten var bende Morgana. Bunu yeniden işle diyelim. Ay, pardon, ayrıştır diyelim. Yeniden işle ne? Taktım ben daha yeniden işleyeceğim illa böyle. Sejuani dursun. Gerçi Sejuani iki kostüm var. Kalıcı kostüm bu. Bu da kostüm kristali. Bu da güzel gerçi ya. Neyse, Zilean oynamayacağım. Ayrıştır. Tamam. Şimdi Nocturne'ü alabiliriz. Nerede bu Nocturne? Nerede bu Nocturne? Hı. Tamam. Kalıcı olarak Nocturne'ümüz var. Tamamdır. Benim oldu artık, evet. Bir dakika, kontrol etmek istiyorum. Şimdi yanlışlık olmasın da. Burada mısın bakalım Nocturne. Evet. Nice. Başka bende 200 öz kaldı. Tam bunu da kullanayım ya. Ama 340 istiyordu. Ne kadar çok şey istiyorlar. Bunu da kullanmak istiyorum. Bunu da kullanmak istiyorum. Bunu da kullanmak istiyorum. Bunu istemiyorum. Bu çirkin. Bunu da ayrıştıracağım. Draven da, diğer kostümü daha güzel sanki. Bu böyle çirkin gibi geldi bana. İlk başta sevmiştim de. Bunu da şimdi geliştir diyeyim. Totem artık bir değişiklik olsun. Değişik değişik totem atalım. Fallen ikinci ayın kutlu olsun. 2 aydır abone olduğun için ve desteklediğin için teşekkür ederim. Ve buradan da devam edelim. Sub, hype.
Ama artık totemlerim biraz parlak parlak olacak. Sanırım sıfırladık burayı. Evet. Artık şunları şampiyonları aldıkça herhalde şey yapalım. Gerçi bir şampiyon daha alabilirim. Sejuani ne kadar? 4800 ise alamam da. Bir dakika, Sejuani'de o kostümü belki işleyebiliriz. Birkaç tanesini feda edip. O çok feda ettik ya. 4800'müş. Evet. 4800 olduğu için yapamadık. Emirhan 9 fena 2 aydır abonesin. Sen de 2 aydır abone olduğun için ve desteklediğin için teşekkür ederim. O zaman sandıklarımızı açtık. Şimdi hangisiyle oynayalım?